Merhaba herkese. Yaklaşık 2 yıl aradan sonra yeni bir video daha çekiyorum. Aslında arada çektiğim ufak tefek videolar vardı bahçeyle ilgili ama onları henüz koymaya fırsat bulamadım, işler çok yoğun geçiyor diye. Fakat bu korona günlerinin her ne kadar çok olumsuz görünse de bazı avantajları oluyor. Herkesin dediği gibi evde kalınca insan kendine dönüyor. Kendi ihtiyaçlarına, kendi keyfine, bir noktada da kendi hobilerine geri dönüyor. Ben de bunun fırsat bildim. Korona günlerinde İstanbul'da adadaki evde geçiriyoruz. En iyi izolasyon burada diye düşündük. O yüzden de ben tabii bahçeyle daha çok vakit geçirebiliyorum. Günler bahara denk gelince de oldukça keyifli bir an oldu. Çünkü bugüne kadar aslında bu aylarda ancak hafta sonları bu bahçeye gelebiliyordum ama şu anda her gün buradayız. Onun için küçük küçük her gün 5-10 dakikada olsa bahçede vakit geçiriyorum. Bu videoyu bu sefer birazcık böyle izole olduğumuz zamanlarda ne yapabiliriz, kendimizi nasıl oyalayabiliriz diye herkes konuşuyor. Çünkü bu izolasyon her ne kadar sağlığımız için olsa da ruh sağlığımıza çok da iyi gelmiyor. Çünkü hepimiz iletişim içinde olmayı seviyoruz. İnsan olmanın getirdiği bir özellikle bir arada olmayı seviyoruz. Ama şu anda çok da fazla bir arada olamıyoruz. Ama bu demek değil ki yapacak iş bulmayacağız veya kendi kendimizi oyalamayacağız. En iyisi kendi kendimizi oyalamak. Peki ne yapabiliriz? Bahçemiz olmasa bile balkonumuz, balkonumuz olmasa bile evde bir iki saksı çiçeğimiz varsa, ki bu kanalı seyrettiğinize göre hepinizin en az bir saksı çiçeği vardır, en azından bir kaktüsü vardır. Ne yapabiliriz bugünlerde? Son derece basit yapacağınız şeyler. En basitinden, hani dışarı çıkamıyorum, toprak alamıyorum, saksı alamıyorum, yeni çiçek alamıyorum deseniz bile şu anda tam da zamanı, bahar olduğu için saksılarınızın topraklarını havalandırabilir. Çiçeklerinizin o toprağını havalandırıp yeniden ekebilirsiniz ki bu onlar için çok iyi, gelişimlerine çok katkıda bulunacak bir şey olur. Bunun için birkaç küçük tavsiye. Eğer imkanınız varsa, mesela balkonunuz varsa ve balkondaki çiçeklerinizin 2 senedir de topraklarını değiştirmedinizse, onların saksılarının toprağını bir şeye alıp, bir kaba veya bir naylonun üstüne alıp bir gün güneşte bekletebilirsiniz. Bu sırada kökleri korumak için, çiçeğinizin köklerini korumak için güzelce böyle naylonla, ıslak bez ve naylonla kapatıp bir gün beklettiniz mi hiçbir şey olmaz. Ertesi gün o havalanmış toprağı tekrardan saksısına koyup çiçeğinizi yeniden ekebilirsiniz. Eğer evde ekstra toprağınız varsa bu saksı değişimi için de çok büyük avantaj sağlar. O yüzden bence bugünlerde boş durmayın. Küçük küçük evdeki saksılarınızın topraklarını yenileyip, havalandırıp onları tekrardan canlandırmaya çalışın. Evet, şimdilik bu kadar olsun. Bir sonraki videoda da birazcık bahardan ve bahçeden görüntüler koymaya çalışacağım sizlere.